C H P bir kez daha taciz skandalıyla gündemde. Partinin Erzurum İl Başkanı Bülent Oğuz'un il başkanlığında çalışan bir kadını sık sık sözleriyle taciz ettiği ortaya çıktı. Çaycılık yapan kadın son çare olarak taciz anlarında söylenenleri kaydetti ve tacizi ifşa etti. C H P'de kadına yönelik taciz ve aşağılama rutine bindi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın iğrenç imasının ortaya çıkmasından beş gün sonra Erzurum C H P İl Başkanı Bülent Oğuz'un parti binasında çalışan bir kadını taciz ettiği anlaşıldı. yirmiden fazla taciz, tecavüz olayını örtbas eden C H P Genel Merkezi yaşananlar karşısında yine sessiz. Durmadan taciz etti. İddiaya göre eşinden ayrıldığı için çalışmak zorunda olan bir kadın C H P Erzurum İl Başkanlığı'nda işe girdi. Binanın temizlik ve çay servisi gibi gündelik işlerine bakan genç kadın bir süre sonra tacize uğramaya başladı. C H P İl Başkanı Bülent Oğuz genç kadını sistematik olarak rahatsız etti. Uyarılarına rağmen iğrenç muamele devam edince genç kadın Oğuz'un kendisini taciz ettiği anları ses kaydına aldı. Hoşuma gidiyorsun. Yeni Şafak'ın da ulaştığı iki ayrı kayıtta Oğuz olduğu iddia edilen kişi açık açık bir kadına sözlü tacizde bulunuyor. Kayıtlara göre Oğuz genç kadına açık açık bir kere beraber olalım teklifinde bulunuyor. Genç kadın tepki gösterince de Oğuz, niye beni istemiyorsun, ben seni sevdim, sen yanlış anlama, faydalanmaya çalışmıyorum, ben sana baştan söyledim, dedim ki hoşuma gidiyorsun dedim ifadelerini kullanıyor. Ben öyle hissettim. Utanmadan genç kadını iğrenç teklifine razı etmeye çalışan Oğuz, inan ki senden önce üç tane bayanla da çalıştım, bir tanesine başımı kaldırıp baktığım yok, sende ayrı bir şey var, çok hoşuma gidiyorsun, bu ayrı bir şey, çok hoşuma gidiyorsun, bugün de bunun için buradayım ifadelerini kullanıyor. Bir diğer kayıttaysa C H P'li Oğuz, genç kadını uğradığı tacizi kimseye anlatmaması için ikna etmeye çalışıyor. Kayıtta Bülent Oğuz olduğu öne sürülen kişi şu ifadeleri kullanıyor. Senin bana karşı yakınlığını hissettim, öyle hissettim. Ben de dedim ki yalnız kimseye de güvenemiyor. İnsanın doğasında var, bu yanlış bir şey değil. İnsanoğlunun ihtiyacı var. Ben de öyle anladım, özür dilerim, senin samimiyetine güvendim. Genel merkez de biliyor. C H P Genel Merkezi'nin de tacizden haberdar olduğu ve skandalın üstünü örttüğü ifade ediliyor. Ayrıca C H P'li Oğuz'un il yönetiminde yaptığı toplantıda taciz iddialarını kabul ederek hata yaptın dediği öne sürülüyor. Skandalı kamuoyuyla paylaşan Memleket Partisi Erzurum İl Başkanı Serhat Can Eş de olaydan C H P yönetiminin haberdar olduğunu söyledi.
Eş konuya ilişkin taciz olayını şiddetle kınıyoruz. C H P Genel Merkezi de durumu biliyor. Tacize uğrayan emekçimizin yanında olacağız. Taciz edenin de tacize sessiz kalanın da Allah belasını versin ifadelerini kullandı. Bir yılda yirmiden fazla taciz olayı. C H P'de son bir yıl içerisinde yirmiyi aşkın taciz, tecavüz olayı yaşandı. İstanbul'da Maltepe, Ümraniye, Avcılar, Sultan Gazi, Şişli ve Esenler C H P teşkilatlarında kadınların tacize uğradığı ortaya çıkmıştı. Bitlis, Bursa, Antalya, İzmir, Tekirdağ, Mersin, Van, Aydın ve Sivas'taki C H P teşkilatları da taciz, tecavüz haberleriyle anılmıştı. Ancak C H P Genel Merkezi ve C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu birçoğu yargıya da intikal eden taciz olayları karşısında birkaç cümlelik açıklamanın ötesinde herhangi bir adım atmadı. C H P bir kez daha taciz skandalıyla gündemde. Partinin Erzurum İl Başkanı Bülent Oğuz'un il başkanlığında çalışan bir kadını sık sık sözleriyle taciz ettiği ortaya çıktı. Çaycılık yapan kadın son çare olarak taciz anlarında söylenenleri kaydetti ve tacizi ifşa etti.